Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz şimdiden. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bayağı bir şey oldu. Şu abimin motorunu topladım, bitirdim, hazırladım. Zaten onu video içeriğinde göstermiştik. Geri kalan parçalarını ise şeyden tamamlayacaktık. Motor orada arkadaşlar. Şanzıman falan her şeyi birleştirdim. Baskı balata falan hep yeni değişti. Kendi motorumu da bu arada bayağı bir topladım arkadaşlar. Yani 3-5 volant falan kaldı. Şanzımanı birleştirip bırakacağım sonrasında. Buralar falan hep topladık. Karteri marteri hep taktım topladım arkadaşlar. O da bitti. Bir volant falan kaldı. Bir tane daha 1.6 Optima'mız geldi. Onun motorunu topluyorum şu anda. Volantı falan topladıktan sonra işte inşallah 5'i alacağız aracın. Aracın beşiğini güzelce temizleyip boyayacağız. Motoru beşiğin üstüne koyup beşikle birlikte motoru takacağım. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız bunları. Direkt videomuza geçelim. Beşiğimizi komple aşağı aldık arkadaşlar, parçaladık. Beşiğimiz boyanacak şimdi. Boyasını hazırladım. Hazır beni bekliyor. Şöyle kısadan bir video almak istedim. Bu da bu video içeriğinde bulunsun. İlk önce mazotla, sonra benzinle, sonra ise ilaçla, yani köpüklü suyla, gördüğünüz gibi su gidiyor. Köpüklü suyla yıkadık. Kurumasını bekledik. Kurudu. Ezana şöyle söyleyeyim. Bir saatten aşağı biz zamanım kaldığı için bunu hızlandırmak istedim. En azından beşik boyansın, yarın sabaha kadar kurusun ki birazdan motoru göstereceğim. Motoru da hemen üstüne atalım. Tek gayem bu. Bakın. Motor komple hazır. Şanzıman, motor. Bir arka kapağım kaldı. Onu boyayacağım yarın. Atmadan geldiğim zaman bu boya işim var zaten. İlk başta boya işlerini halledeceğim. Şimdi vakit az kaldı. Şanzıman her tarafını boyadık zaten. Hiç boyanmadık bir yer kalmadı. Değişmedik yer kalmadı. Baskı balataya kadar, volant dişlisine kadar değiştirdim. Aracımızın motoru bu şekilde. Şanzımanımız. Şimdi boyaya geçeceğim. Boyaya atayım. Hemen bugünlük işimizi bitirelim arkadaşlar. Bu şekilde alt beşiği komple boyadım. Beşiğin üstüne komple motoru oturtturacağım. Ondan sonra bağlama yapacağım arkadaşlar. Bugün iftar saatine az kaldığı için bir bıraktım, yeter dedim. Beşiği boyadık, bıraktım. Beşiğin boyasını gri ile az bir şey, metalik griye az bir şey siyah karıştırdım da boyadım. Aslında beyaza boyayacaktım. Beyaz yapacaktım yani. Sonradan vazgeçtim. Beyaz çünkü toz, leke, kayışın tozunu bilem, yani kayıştan atan tozu bilem bunun üzerinde belli edeceği için Çok kötü bir görünüm elde eder. Çünkü ben her tarafını yaptım bu aracın. Halen de yapmıyor. Yani arka torsiyonu söktük, burayı yaptık. Ondan sonra motorun her tarafını söktük, boyadık. Tek tek beşiği söktük. Şimdi beşiğin bakımını yapacağım. Alt salıncaklar sağlam. Foryeler, bijonları sıkıntılı, bilyeler sıkıntılı. Bilyeler, foryeleri değiştireceğim. Sonra direksiyon kutumuzun tamirini yapacağım arkadaşlar. Yani A'dan Z'ye bu arabada dokunmadık hiçbir yer bırakmayacağım. Amortisörler zaten coilover olacak. Şunlar boyanacak arkadaşlar. Şu hepsi şunların siyah boyanacak. Şu muhafaza alt arka muhafaza siyah boyanacak. Deve boyunları bunlar griye boyanacak. Şu taraf griye boyanacak. Yarın geldiğimde zaten ilk etapta yapacağım işlemler şu şeyleri dağıtmak, griye boyanacakları güzelce ayırmak, temizlemek, yıkamak. Siyah boyanacakları yukarıda olan malzemelerle birlikte onları ayırmak. Griyi ilk önce gri ve sonra siyah boya ile birlikte bu malzemeleri boyamak. Boyadıktan sonra ise onlar kuruyana kadar inşallah şu karşıdaki bugün topladığım Optima'nın motorunu atacağım. Şurada duruyor. Üstüne atıp bırakacağım sadece. Ondan sonra o en baba zaten üstüne atmam yarım saati falan. Bilemediniz bir saat olsun. Bir saat sürer. Bir saatin içinde de bizim malzemelerimiz kurur. Biz de ne yaparız? Montaja geçeriz. Zaten direkt sadece beşiğe şunu montalayacağım. Eğer şu direksiyon kutusunun malzemesini bulabilirsem, şu burç ölmüş, tıkırtı burcu, sismak çünkü. Sadece orada boşluk var. Bulabilirsem direksiyon kutusunun tamirini yapacağım güzelce. Hemen bağlayacağım üstüne. Bir daha sıkıntı yaşamayayım. Direkt beşikle birlikte bütün her şeyi araca monte edeyim diye uğraşıyorum. Şu motorumuz zaten Sivaslı arkadaşımızın. Bir de akisleri de değiştireceğiz arkadaşlar. Akisler de bu arada bom, yani işe yaramaz. Akisleri de değiştireceğiz. Sıkıntılı. Bayağı bir maaş. Yani şöyle bir hesap yaparsanız arkadaşlar, bakın sadece şuraya harcadığım parayı size söyleyeyim. 2 tane forye anka aldım. 2 tane bilye senere. Ondan sonra 2 tane akis. Yine Anka markadan hesaplayın. Sağlı sollu 300'lerden 600 milyon akistir. Belki de daha fazla. Forye ile bilyelerle birlikte de hiç yoksa 400'ün üstünde de foryelerle bilyeler var. 600 bin küsür lira direksiyon kutusuyla birlikte sadece alt takıma, yani sadece şu öne harcadığım malzeme 2 milyar. Şunu da boyayacağım. Şu kaliperi de boyayacağım arkadaşlar. Belki kaliperi boyamayız. En son araç bittikten sonra belki boyayabilirim. Şu anda ona özel bir boyam yok elimde. Ona özel bir boya bulmamız lazım. Araca yakışacak güzel bir boya. Veyahut da aracın rengine mi boyasak? Ben de düşünüyorum yani bir şeyler. Bakacağız ona da bir şey arı.
Neyse, lafı uzatmayayım arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Videonun devamı ben yarın devam edeceğim. Siz bir videoda izleyeceksiniz. İyi seyirler şimdiden. Videoyu beğenip beni desteklemeyi de unutmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Onu söylemezsem zaten beğenmiyorsunuz da desteklemiyorsunuz da ha. Bazı arkadaşlar hariç. Onlara şey dediğim yok. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Tüm çıkarttığımız parçaların hepsini boyamış bulunuyoruz arkadaşlar. Hepsi sıfır gibi oldu. Bunlar zaten griydi. Griye boyadık. Marş dinamosunun gri yerleri vardı. Siyah yerini boyamıştık. Gri yere boyadık. Direksiyon kutumuzu boyadık arkadaşlar. Direksiyon kutusu tamir videosunda son halini görebilirsiniz. Şimdi radyatörümüzü dediğim gibi arkadaşlar bakırdı. Radyatörü komple söktürttürdüm. Dağıttırdım. Bakın bu tarafı komple sarı duruyor. Buradan söküldü, şişlendi, bakımı yapıldı. En ufak kaçağına kadar halloldu. Bize geldi. Şimdi biz bunu boyayacağız. Bunu da halledeceğiz, boyayacağız. Bunun işini de bitirmiş olacağız. Geri kalan parçaları boyadık zaten. Bundan sonra da biraz dursun, montaja geçeceğiz. 0 kilometre motorumuz. Beşiğimizin üstüne yerleştirdik. Beşiğimizi de boyadık. Beşiğimizin malzemelerinin direksiyon kutumuz mesela daha halen yaş, yani ıslak, donmamış. Direksiyon kutumuzun boyasının donmasını, diğer parçaların boyasının donmasını bekliyorum arkadaşlar. Şu anda ama motorumu yerleştirdim yani. Sadece lifti indirip 4 tane civatası, bir de direksiyon kutusunun civatası, 5 tane civata bağlamam lazım. İnşallah bayağı bir güzel sonuçlar elde edeceğim. Altını bitirmeyi düşünüyorum. Hani buradaki alt yapılacak işleri inşallah bitiririm arkadaşlar. Yoksa zaten acelem yok. Yavaş yavaş hallederim. Kapağı söktüm, kapağı daha bu donmadı. Bunlar bir gelsin. Bunları da motorumuzun üstüne koyalım. Şu üst kapağı en son yani bu motoru koyak arkadaşlar. Sibop ayarını üstünde yapacağım. Bu aracın sibop ayarını aracın üstünde yapacağım. Yapmayacağım yani. Yerde yapmayacağım. Ondan sonra ise güzelce bağlantılar derken motorun işini de bitirmiş oluruz inşallah. Egzozu bu arada kestik. Beşiğin yarısına geliyor diye. Egzoz tekrar kaynanacak. Mecbur kesmek zorundaydık boğazı. Egzoz sonradan tekrar kaynanacak. Şu araya bir kapak yapacağız sacdan. Onları filan hep ayarlayacağız artık. Onları da yapacağız. Güzel bir şekilde güzel bir işçilik ortaya çıkartacağız. Benzin otomatiğimiz zaten iptal olduğu için buraya bir sac yapacağız arkadaşlar. Şu kısma. Bence çok güzel oldu. Yani emeğimin karşılığını şöyle zaten anlarsınız arkadaşlar. Bakın. Aracın motoru, araç, her şey burada. Alt zeminine kadar bölümüne pütürlü, boyalı, her tarafı güzel. Yani Yavaş yavaş olması bence daha iyi oluyor. Çünkü değiyor arkadaşlar. Hani yapılan işe, işçiliğe gösteriyor, değiyor. Daha hoş ve daha güzel görüntüler elde ediyoruz yani. Artık büyük bir yükü ortadan kaldırma zamanı geldi arkadaşlar. Bağlayalım. Direksiyon kutusunu takılacak her yere taktık. Biraz indireceğiz. Bu şekilde kontrolünü yapacağım. Sağa sola değiyor mu, değmiyor mu, çarpıyor mu, bir yeri var mı, yok mu? Bu şekilde gideceğiz, ilerleyeceğiz yavaş yavaş ve motorumuzu yerine takacağız. Beşiğimizle birlikte. Tabii ki bir kişi daha olmuş olsa daha mükemmel olurdu. Çünkü hani lifti indirirken bir kişi bakardı, bir kişi bakardı, bir kişi bakardı yani. İyice olurdu. Ama yapacak bir şey. Şeyin tekerleği kırıldı. Kırıldığı için çekilmiyor. Tek yönlü çalışıyor. Çift yönlü çalışmıyor. O benim biraz yani amacı beni biraz sıkıntıya sokuyor. Ama işte bilmiyor ki. Bilmiyor ki bizde imkansız, olmaz, takılmaz, geçmez diye bir şey yok. Hani biz bu şeylere, ben bu şeylere takılmadığımı bilmiyor yani. Ben takılmam böyle şeylere. Olmaz, geçmez.
Ustam bile gitmeden dedi ki onu öyle bağlayamazsın. Calaskalı şey yap dedi. Hani calaskalla yukarıdan bağlat. Yukarıdan bağlayıp çekersen daha rahat bağlarsın dedi. Yani şöyle söyleyeyim. Yine diyorum yine Allah'ın izniyle yapamayacağım hiçbir şey yok. Onu da söyleyeyim yani. Allah'ın izniyle yapamayacağım hiçbir şey yok. Bacağım. Bacağım çok kötü.
Tabii ki zorlanacağım. Terin akacak. Terin akmadıktan sonra olmuyor. Bu şekilde arkadaşlar. Motoru da yerine koyduk. Gerçekten de şöyle söyleyeyim. Hani diliniz damağınız kuruyor, oruç zamanı terliyorsunuz hava sıcakken. Allah yardımcım olsun. Biraz yani tabancayla sıkma işi kaldı da bir yarım saat, bir saat bir oturayım çünkü biraz başım şey yaptı arkadaşlar, döndü. Ondan sonra tabancayla sıkıp yukarı kaldıracağım. Ondan sonra görürsünüz zaten. Arkadaşlar motorunu da yerleştirdik, gördüğünüz gibi aşağıdan yukarı kaldırdık. O işte tamam. Bir saat, yaklaşık bir saat <laughs> oturdum.
Şöyle bir duruş yok ya. Vallahi o numara duruyor. Her taraf sıfır. Alt komple sıfır anasını satayım. Araba zaten sıfır. Arabanın her yerini sıfırladım arkadaşlar. Yani böyle bir şey araç yapıyorlar YouTube'da da. Yani bir videoda bilemediniz 2-3 videoda çıkar diyorlar. Bu şekilde detay, benim kadar da detaylı bir şekilde çekmiyorlar. Ben yapılan tüm işleri çektim. Halen de çekmeye devam edeceğim. Yani ne yapılırsa yapılsın en ufak bir civata sıkısı yine devam edeceğim arkadaşlar. Direksiyon kutumuz falan her şeyimiz zaten üstünde taktık. Hepsi rot başlarımız falan, rotillerimiz hepsi sıfır. Yine bu aynı şekilde bu tarafta kaldırdığınız zaman duruyor. Aşağı düşmüyor. Direksiyonumuzun körünün bu tarafını ben kesmedim. Kendi kesikti zaten, kesmişler. Ondan sonra buradan yukarıları, bu taraf kısımlar, her taraf cincik gibi duruyor arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Motoru da koyduk üstüne. Alt salıncaklar filan başka bir videoda gelir arkadaşlar. Alt salıncaklar, ön foryelerin bilyeleri filan değişimi, o da başka bir videoda gelir. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.